Efendiler, beyefendiler, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Savunma sanayimizin en önemli kuruluşlarından Roketsan'da bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Geçen hafta kuruluşunuzun otuz üçüncü yıl dönümünü geride bıraktığınızı öğrendim.
Ülkemizin milli savunma alanında küresel bir aktör olmasında önemli bir katkınız var. Geliştirdiğiniz milli teknolojiyle dünyanın en iyi savunma sanayi firmaları arasında yer alacağınıza inanıyorum. Milletimizin Roketsan'ı savunma sanayinin çok güçlü bir aktörü olmasının yanında sosyal konuların da takipçisi, savunma sanayinde kadınların güçlendirilmesi için yaptıklarıyla sektörde öncü konumdasınız. Kadın çalışanların liderlik pozisyonlarında ve karar alma mekanizmalarında olduğunu görüyoruz. Bu hassasiyetin gerçekten takdire şayan olduğunu düşünüyorum. Değerli konuklar, iki bin on yedide Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla başlattığımız Sıfır Atık Projesi tüm ayaklarıyla ülkemiz için vazgeçilmez bir dönüşümdür. Atık çeşitliliğinin fazla olduğu her noktada hızla sıfır atık uygulamasına geçiyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçe kadar sıfır atık Türkiye'nin her yerinde yaygınlaşmış olacak. Malum Avrupa iki bin elli yılında karbon nötr bir kıta olacağını açıkladı biliyorsunuz. Buna göre Avrupa ile ticaret yapan ülkeler iklim politikalarına uyum sağlamazlarsa ekonomilerinde sorun yaşayacaklar. Dünyanın birçok yerinde farklı sektörlerin lider firmaları sıfır karbon ekonomiye geçiyorlar. Çünkü ilerleyen dönemlerde iklim politikalarını uygulamayan firmalar küresel rekabette geri bir konumda kalacaklar. Biz de artık ülke olarak kendi dönüşüm süreçlerimizi hızlandırıyoruz. Bu önümüzdeki tercihlerden biri değil, bilakis başlı başına bir zorunluluktur. İklim değişikliği halının altına süpürüp görmezden gelebileceğimiz bir konu değildir. Bunun etkilerini hayatımızın her alanında görüyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz Mayıs ayı son elli bir yılın en sıcak Mayıs ayı olarak kaydedildi. Sıcaklık on dokuz nokta üç santigrat olarak ölçüldü. Yani iki nokta altı santigrat artış var. Yakın zamanda karşı karşıya kaldığımız kuraklık tehlikesi yine hepimizi korkuttu. Televizyonu açtığımızda çevre felaketleriyle ilgili haber almadığımız bir gün geçmiyor. Doğa üzerindeki stresi kaldıramadığını çok açık bir şekilde gösteriyor.
Tüm bunlar kamudan özel sektöre, yediden yetmişe istisnasız herkesin eşit sorumluluğu olduğunu anlatıyor. Hepimiz ortak bir şuurla dünyayı iyileştireceğiz. Bildiğiniz gibi dünya ortak evimiz çevre projelerimizin mottosudur. İklim değişikliğinin etkileri dünya üzerindeki herkesi ve her canlıyı eşit etkiliyor. İster yanı başımızda, ister dünyanın bir diğer ucunda olsun, her çevre felaketi istisnasız hepimizin felaketidir. Son günlerde denizlerimizi kaplayan müsilaj hepimizi maalesef son derece üzdü. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız üstün bir gayretle temizme, temizleme çalışmalarını sürdürüyor. İnşallah en kısa zamanda bu sorunu da atlatacağız. Şairlere ilham olmuş Marmara Denizi ve ülke topraklarına birer mavi boncuk gibi serpilmiş akarsu ve göllerimiz insanlık mimarıdır. Bu şuur ülkemizin eşsiz doğasını korumada tek formülümüzdür. Buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Herkes bireysel hayatında yapacağı ufak değişikliklerle büyük çevreye büyük e, katkı sunabilirler. Bakın, yeni bir araştırmaya göre okyanusları kirleten plastiğin yiyecek ve içecek ambalajlarından oluştuğunu söylüyor. Şimdi havaların ısınmasıyla piknik alanı, sahil kenarı gibi yerlerde atılan çöplerde büyük bir artış var maalesef. Parklarımız çekirdek kabuklarıyla, yiyecek içecek paketleriyle kaplı. Bunlar son derece üzücü ve hazin manzaralar. Lütfen çöpümüzü fırlatıp attığımız toprağın ve denizin de evimiz, yuvamız ve vatanımız olduğunu asla unutmayalım. Bu duygularla sözlerime son veriyorum. Ev sahipliklerinden ötürü Roketsan'a ve programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Hak kazandı. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.